Uzaktan Bak Gözün Bozulacak podcast'imize yeniden hoş geldiniz. Aşk-ı Memnu'nun ikinci bölümünde karakterlerin iç çatışmalarına biraz daha yakından bakıyoruz. Bihter'in arada kalmışlığı, Behlül'ün korkaklığı ve Adnan Bey'in sessizliği. Hepsi Yalı'nın duvarlarında yankılanıyor. Bu defa sadece aşkı değil, bu trajedinin psikolojisini de konuşacağız.
Ben Nagihan.
Ben Meltem.
Ben Şeyma.
Biraz da bir adam olmayı başaramamış küçük çocuk Behlül Haznedar'ı konuşalım. Suçlu mu, çaresiz mi, korkak mı?
Bir tane amca ona sahip çıkmış. Bir tane elinde seçeneği var. O da sevimli bir çocuk olmak. Çünkü o evde yeri olmayan birisi.
Evet, gerçekten o evin bir parçası gibi hissetmiyor bence hiçbir zaman Behlül. Arada kalmış, ne çocuk ne adam, ne içeride ne dışarıda.
Ya deli gibi fırsat verilmiş yani şimdi Nihat'a bir fırsat veriyorlar ve adam neler yapıyor? Hilmi Önal gibi bir babası var yani. Babasız olmak belki de Behlül'ün bir şansı olabilir. İstenmemiş, bir amcası istemiyor, diğeri istiyor. Çocuklarından da ayırmamış yani. Diğerleri kadar bir odası var. Herkes kadar fırsat verilmiş. Tamam, içten içe bir sevgi, kabul edilme isteği, gerçek bir aile isteğini anlayabiliyorum. Ama Behlül bu yoksunlukları kullanabilecek kadar aileden yoksun, işte paradan yoksun büyümüş bir çocuk olarak gelmiyor bana. Behlül'ün birinci bölümdeki çizgisi, o Peyker'le düğün öncesi konuşması, çapkınlığı bence çok daha doğru bir noktaydı. Sonra Behlül de bir sevimleşmiş. Yani herkes başta çok güzel kötü yazılmış. Sonra bunları iyileştirmeye çalışmışlar. Yani elimizde bu kadar iyi yazılmış kötüler varken bunları iyileştirme çabasını ben anlamıyorum. Kötüleri sevebilirdik. Yani aynı dönem içerisinde çünkü işte Yaprak Dökümü'nün Ferhundesi mesela çok sevilen bir karakter oldu. Firdevs Hanım'ın ne olursa olsun sevilebileceği göz önündeyken Behlül'ü böyle, e, yaralı bir çocuk noktasına getirmek o çapkın adamdan ben çok doğru bulmuyorum. Diğerini seyretmek daha keyifli olabilirdi.
Ama işte yine ben yine aynalar, aynalara <laughs> döneceğim. Bence kitaptan esinlenerek böyle yapıldığını düşünüyorum. Yani Aşk-ı Memnu evreninde özellikle Yalan'ın içindeki ana main karakterler hepsi aslında birbirinin aynası ve gölge yanlarını temsil ediyor gibi. Yani Behlül evet başta çapkın, işte sonra evet biraz aciz aşık gibi gösterdiler çok saçma bir şekilde ama bunlar aslında işte Bihter'in onu nasıl gördüğüne göre de değişiyor onun ekranda bizim iş-, işleyişimiz. Hem biraz Bihter'in hem Adnan'ın bastırdığı duyguları dışa vuran da bir karakter. İşte Adnan'ın o gençlik tutkuları, arzuları belki o kadar hiçbir şey yapmadan, amaçsız sorumluluk almak istemeden, e, yaşamamış biri. Adnan'ın o gölge yanını temsil ediyor. Onu öyle gösteriyor. O evde o rolü oynuyor. Ama Bihter'e karşı özlem duyulan bir aşık, heyecanlı, sahip olmak istediği adam modelinde gösteriyor kendini.
Yani ben biraz o, o yüzden karakterlerin değişimlerini hep buna bağlıyorum. Birbirlerine hep aynalıyorlar ya da gölge taraflarını birbirlerine yansıtıyorlar. Bu belki aşırı yorum bir şey. Aşırı bir yorum yapıyor olabilirim ama ben değişimlerini, bu kadar keskin değişimlerini bu yüzden olduğunu düşünüyorum. Hiç kimse birbiriyle sağlıklı ilişki kuramıyor. Herkes birbirini bir aynalama ya da gölgeleme peşinde çünkü hepsinin kendi travmaları var.
Sanki kitapta Behlül Bihter'e zaten aşık değil. Sadece bir gönül eğlencesi.
Tabii tabii oyun oyun olarak başlıyor. Hatta o dizide de biraz öyle. Başlarda sadece oyun. Gerçekten birlikte olabileceğini düşünmüyor. Hatta inanamıyor, heyecanlanıyor falan. Oraya yani izlediniz mi bilmiyorum. İkisi de önce bir otel odasında buluşuyor ve hiçbir şey yaşamadan ayrılıyorlar oradan. Yani aslında işin oraya geleceğini Behlül düşünmüyor bile. Evin içinde öyle flört ettiği, küçük oyunlar oynadığı biri olarak görüyor.
Ben biraz Behlül'de şunu da görüyorum. Diğerlerinde yani Behlül şuna da alışkın. Diyorum ya işte bu se- sevilmeyi çok seviyor. Ben ha, yani o anne eksikliğini hissediyorum. Zaten o anne eksikliğini şeyde de görüyoruz. Bihter ona hastalandığında anneannesinin bir tarifi olan çay yaptığında çok etkileniyor Bihter'den. Yani o bakım verene olan ihtiyacı, o anneye olan ihtiyacı Bihter'le çıkıyor ortaya. Onun haricindeki herkesi Behlül hem yakışıklılığıyla, hem sevimliliğiyle, hem parasıyla etkileyebilecek birisi zaten. Ve o yüzden her istediğini elde ediyor. Ama bir kişi onun için yasak. Bir kişi olmamalı. Hayatta e, ona sahip çıkmış amcasının eşi. Yani aynı zamanda eski sevgilisinin kardeşi. Yani e, aynı aynı evde yaşadığı kişi. Yani hayatını onunla olması hayatını alt üst edecek bir şey. Bir kişi olmaz olmaz, geri kalan herkes olabilir. Zaten Behlül de geri kalan herkesi bir şekilde elde edebiliyor. Bihter'i bu kadar gözünde büyütmesi hem ya bu yasaklı olması, işte bu yasak ilişki onu bu kadar cezbediyor bence ve zıvanadan çıkartıp ayarlarıyla oynatıyor. Bir anda onu o yüzden anne gibi görüp bir dakika ihtiyacım olan bakım veren böyle falan yani onu yüceltmesi de diğerlerinden farklı bir konuma koyması da ilk defa böyle oldum demesi de içip içip öyle demesi de biraz da o yasaklı olmasının sebebiyle e, Bihter'e fazlaca anlam yüklemesi olduğunu düşünüyorum. Bir de herkesi bir şekilde kolay elde edebilecek bir adam. Onun da şımarıklığı var. E, Onu da biliyor bu arada. Yani Bihter'i de istese elde edebilirim. Belki onun egosu da var başlarda. Yani istesem seni de elde edebilirim ama deyip sevimli sevimli flört ediyor ama iş gerçekten bir elde etmeye ve sevgililiğe gelince kaçıyor.
Çünkü bir dakika, o zaman iş bayağı ciddiye döner ve ben hayatımda çok büyük bir ihanet etmiş olurum amcama, aileme ve ben hayatımdaki her şeyi kaybederim. Ona, ondan dolayı da korkak tabii ki de. Ama Bihter orada gözü kara. Çünkü en başında da söyledikleri gibi Behlül çok tutkulu bir aşık. Peyker'in de övdüğü kadar, diğer sevgililerin vazgeçemediği kadar, işte manken sevgilisinde vazgeçemediği kadar. Behlül tüm bunlarla beraber tutkulu da bir aşık. Şiirler yazan, sürprizler yapan falan. E Biraz Bihter de onu merak ediyor. E Birbirlerine karşı merak da var. Kötü yanı tabii Bihter bu olaya fazlaca kendini kaptırıp saplantı haline getirmesi. Behlül'ün ona eşlik edememesi. Yani şey, Adnan ona eşlik edemiyorken duygularına, başlangıçta Behlül eşlik edecek gibi olurken sonlara doğru, yani iş sevgililiğe gelince Bihter'i yine yalnız bıra- bırakıyor. Yani Behlül de bırakıyor. Zaten Bihter'in söylediği de ablasına giderken o sen de beni bırakma. Herkes bırakıyor. Bihter yine yalnız kalıyor. Evde de yeri yok. Evde de çocuklar da istemiyor. Şeyler, çalışanlar bile istemiyor.
Evet. Peki Lip Gloss Nihal hakkında <laughs> neler düşünüyorsunuz? Sürekli bayılan, e, güçsüz bir karakter gibi gözükse de aslında herkesin duygusal merkezinde yer alan, herkesin gözyaşlarından korktuğu, e, ben de mesela Nihal'i çok gömeceğim. Şeyma'nın Adnan'ı gömmek istediği gibi. Herkesi manipüle ediyor mu? Özellikle Behlül'ü sonuna kadar ediyor ama çok masum. Çok ikircikli bir karakter değil mi Nihal'de? Şöyle fanusun içinde büyümüş bir kız aslında Nihal. Ama bir yandan da manipülatör bir kız aslında. Gözüktüğü kadar saf ya da salak olduğunu ben düşünmüyorum. Biraz daha saf gösteriyorlar onu böyle. Ama aslında bence değil. Bütün e, evin duygusal merkezinde yer alan ve aslında her şeyin ona göre yapıldığı biri, bir karakter.
Ama o kaybetti, ama o annesiz büyüdü, işte annesini kaybetti o falan diye biraz bazı kişilere fazla tolerans gösterilir. Sonra o onu kimlik edinir. Ama ben işte falan diye böyle biraz daha şey ister, ayrıcalık ister. E, Nihal de o ayrıcalığı babasından da istiyor. Evlenirken babasına da söylüyor. Hani bizi daha az sevmeyeceksin değil mi Bihter'le evlendiğine diye. Babaya da orada kancayı takıyor. Baba da o yüzden her zaman dikkatli ve neredeyse şey havasında Bihter'e sürekli bir dakika önce çocuklarım. Hani benim çocuklarımsa sen sonra gelirsin gibi bir şey var. Nihal bundan tabii ki de memnun çünkü daha en başta babadan o sözü alıyor. Bizi e, daha az sevmeyeceksin değil mi diye. Baba da onu her fırsatta göstermiş oluyor. Ama o kısımda tabii Bihter'i yaralıyor.
Ziyagil ailesinden herkesin evet bir sorunları var. Tek e, normal karakteri ve tatlış ve o eve göre gerçekten kendi psikolojisini iyi tutmuş kişi olarak Bülent'i görüyorum ben.
Bülent'in diyaloglarına bayılıyorum. Bence çok güzel bir çocuk diyaloğu yazılmış. Herkes bir şey konuşuyor bilmem ne. Onun aklı basketbol maçında. Yok işte bir tane güzel kız görüyor. Aa ben ona aşık oldum. Alttan bir çizim yapıyor, kıza asılmaya çalışıyor. Ablasının arkasına arkadaşına asılmaya çalışıyor falan. İşte olay ciddi bir olay var. Onun derdi tatil. Gerçekten çocuklar da öyle olur ya. Yani ortalık kaostur, bir şeydir. Böyle dalga geçer gibi bir şey sorar. İşte birini sevmezsin. İşte Firdevs Elif'i şey yapmaya çalışıyor. İşte ne bileyim Nihal Elif'i sevmiyor. Bihter Elif'ten rahatsız oluyor. Bu gidiyor Elif çok güzel falan diye bakıyor kıza falan. Yani böyle oğlum bir dur, seveceğin kişi o değil, bir dur. Gidiyor gidiyor Nihal'e övüyor. Kız orada kuduruyor, hiç anlamıyor. Yani o duygusal okuryazarlığı yoktur ya çocukların. Kendi gündemleri vardır. Bülent'in o diyaloglarını çok seviyorum. Yani olayları hiç anlamayıp aa araba ne güzel. Yani orada elli tane entrika var. Birine yeni araba alınmış. Aslında Behlül'e alınmıştı. Aslında Behlül'e alındı ama niye Bihter'e alınmıyor? Bu evde e, vesaire falan diyorken Bülent'in tek derdi arabada ön koltuğa binmek falan. Ya o yüzden ben Bülent'i çok güzel yazılmış buluyorum.
Ben diziyi seyretmeden evvel Nihal'e üzülüyordum yani gördüğüm kısımlarıyla. Aa, bu kızı işte o evin içerisinde kimse anlamıyor. Evin içerisinde biraz zorla kapatılmış. Şimdi izledikten sonra aa, ben bir gıcık oldum. Her şeyi gayet bilinçli yapan birisi. Yani bu bilinci, bu sevgi isteğini ve insanlardan bu isteği karşılama biçimini kendi başına var olmak için kullansa elindeki imkanlarla çok başka bir yere gidebilir. Yani böyle sanki şey gibi hiçbir imkanı olmayan, çıkış yolu bulamayan birisi gibi davranıyor. Kim bilir etrafında nasıl aileler var. Yani bir kere zaten halası var. Sen dön bir Arsen Hanım'a bak. Git halandan biraz ders al.
Yani değil mi? O kadar imkanın var. Yani bir üniversite hayali kur. Yani çok vizyonsuz bir karakter ya. <laughs> Nihal.
Üniversite hayali de sınavda bayılmasıyla bitti. Git yurt dışında oku.
Aa yurt dışında o kadar kim pohpohlayacak? O bütün evin oraya taşınması lazım. Bir, bir o kadar da alt kattakiler e, latil okum diye Nihal'e gö- şey sevgi gösterilerini göstermezse Nihal ne yapar? Nihal bayılır.
Yalnız Behlül'ün annesizliğine göstermiş olduğun şefkati Nihal'e hiç göstermiyorsun.
Çünkü
Sarışın, mavi gözlü olmadığı için mi?
yok bu arada e, orayı eleştiriyorum ama gerçekten Nihal'i de bir tık anlıyorum. Şöyle Ee, yani aslında ben bu arada şey yapıyorlar ya işte Firdevs aslında her şeyi görüyordu en baştan falan. Yani aslında Nihal de baştan gördü birçok şeyi. Yani a- İlk sezenler arasında o var da çocuk aklıyla dile tercüme edemiyor. Yani çok da yetişkin değil. Hayat tecrübesi de yok. Ama mesela en baştan Bihter'den rahatsız olan oydu. Yani o eve babasından bile daha bilinçliydi yani. Böyle genç bir kadın gelecek bu eve, bu evin kendine göre düzeni var. Bu nasıl buna ayak uyduracak? Ya Adnan bu kadarını düşünmedi de e, Nihal birazcık daha düşündü. Ee, bir de e, yani Nihal'in de evet o eksikliği olmasıyla beraber bence ona pek değinilmiyor ama yani ben şeyi de düşünüyorum. Yani genç bir kadın adları çıkmış para yiyiciler diye işte şey takımı, Melih Bey takımı bir önceki daha ilk günden daha ilk evlenirken e, şeyin kız kardeşinin kayınpederi düğünü basıyor. Bunlar para göz, işte seni de dolandıracaklar bilmem ne dediğinde de Nihal bir dakika ya ne oluyor diyor. Biri bana anlatsın diyor. Yani kız bir şeylerden yine bir şey yapıyor. Aslında işin o kısmı da var. Yani bunlar varlıklı, güçlü bir aile. Ee, ama adları çıkmış ve para yiyici olarak denilen bir aile evlerine giriyor. Gerçekten eve sızan birileri var. Genç, güzel, şeye denk geliyor. Ee, gelir gelmez Behlül gönderiliyor. Yani şey Bihter tarafından. Nihal Behlül şey Bihter bunu övünerek ablasına anlatırken yine Nihal duyuyor. Nihal gidip yine bu rahatsızlığını söylüyor. Yani kız aslında birçok şeyi de baştan da görüyor. Bunu onlarla paylaşmak da istemiyor da olabilir yani. Hani ona orada da biraz hak veriyorum ben.
Nihal ne zaman büyümeye çalışıyor olsa o evde hayır sen bir çocuksunu görüyor. Hani burada tamamım ama bundan kurtulabileceği noktalar var. O da bu kurtulma yerine çok fazla gitmiyor.
Evet, bir de bence Nihal'in itici görünüp hani Behlül'ün görünmemesinin nedeni şu. Behlül doğal bir şekilde ilgiyi üzerine topluyor. İlgi dilenmiyor aslında. Sevimli, şey, şakacı. Evet, herkes zaten yakışıklı, onunla ilgileniyor. İlgisiz kaldığında da çok da bunu umursamıyor. Gidiyor başka bir yerden ilgi buluyor. Nihal ise tam tersi etrafındaki herkesi kendinle ilgilenmesi için bir şekilde manipüle ediyor. O hiç sevmediği Bihter'in hiç sevmediği annesini birden mesela Behlül'le ilgili onu destekleyince çok sevmeye başlıyor. Bencil bir karakter yani. O yüzden bence daha itici geliyor.
Yani bir, bir de soğuk. Yani aman aman sevimli bir kız da değil. E, hatta ben şurada şeyi de fark ettim. Yani e, Hazal Kaya da güzel oynamış Nihal'i. Hani o donukluğu, tabii o annesizlikten gelen bir şey de var. Nihal'in bir donukluğu var. Donuk donuk izleyişi, insanlara sıcak davranmıyor. Merhaba, hoş geldiniz derken bile Ha, yani ben yapmacık bulmuyorum da biraz daha donuk buluyorum. Yani o hoş geldiniz derken bile böyle bir sadece yanaklarından öpüyor. Sürekli bir mesafesi var. Sadece yakınlarına güveniyor. İşte Matmazel yanında diğerlerine. Onlara daha sevimli. Alttaki çalışanlara da hatta o yüzden onlara yemek hazırlarken arada yardım ediyor. Onlara daha sıcak. Ama geri kalan ev dışındaki herkese çok soğuk. E, arkadaşları da yok zaten, bir tane arkadaşı var gördüğümüz. Soğuk bir kız Nihal. Yani dünya tatlısı bir kız değil. Behlül doğal tatlı.
Bir de ilerleyen bölümlerde hani tek kalemde o çok en sevdiği Matmazel'i mesela tek kalemde siliyor. Yani ama Behlül diyor ki ne yapıyorsun sen yani o Matmazel hani bizim kıymetlimiz diyor. Orada diyorsun ki bir yani Behlül bile bunu dedi diyorsun. O yüzden Nihal itici geliyor bence.
Beşir'e de kötü davranışları, işte aralarındaki o sınıf farkını vurgulayarak Beşir'i reddetmesi, Behlül'ün e, sınıf farkını e, söyleyerek ezme huyu falan filan öyle şeyleri de yok. Ya bir de ben bütün şeyi izlerken birazcık da onu düşündüm. Bazen de Nihal'e kızıyorlar falan da yani akrabalar birbirine giriyor. Yani bir tane tarlanın bir tane ağaç onun yanına gidiyor da vay sizin ağaç bizim yandan çevireceğiz diye birbirlerini vuruyorlar. Ya koskoca yalıya bilmem ne ya çöreklendiler ana kız. E kız tabii ki de yani bir evi bir toparlamaya bir, bir durun bir yamyamlar falan da diyecek yani evin kızı sonuçta. Bence hiç oradan pek bakılmıyor. Mesela ben oradan da bakılmasını beklerdim. Pek denk gelmiyorum o yorumlara da. Yani geliyorsunuz daha en baştan kız onları da duydu. Evlilik sözleşmeleri paralar yenecek. Yani yabancı girdi eve. Sadece yabancı girmiyor. Para yiyiciler giriyor eve. Daha da mesafeli o yüzden.
Ya ben onun evi korumak gibi bir derdi olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Kendi evini kurabilecek noktaya geldiğinde evde sevdiği ne varsa aldı götürdü, geri kalan ne yapıyorsa yapsın. Yani çatırt diye evden ayrıldı, kendine bir düzen kurdu. E Bülent bir odasına ayırdı diye ayılıp bayılıyordu. Bıraksaydın da çocuk anne deseydi belki Bihter'le Behlül arasında bir şey olmayacaktı o zaman.
Tam böyle teyzeler yorum yapar ya. Bırakaydın anne deseydi de. Gerçekten o doğru ama.
Evet, yani ben e, bu <laughs> noktada bayağı mahalle teyzesi kıvamlı ya. Bihter'le Behlül'ün aşkına hiç aşk olarak bakmadığım için bana hiç sevimli gelmiyorlar. Şimdi her ne kadar Adnan'ı sevmesem de bir insana yapılabilecek en büyük kötülüklerden birisi. Yani aldatmayı demiyorum. Gidip başka birisiyle aldatsaydı genç yani hani Adnan'la yaşadığı hayattan mutlu değildi. Mutlu olabileceği bir yere gitti derdim.
Ama aynı evin içerisinde yani bir insanı salak yerine koymanın çok üst versiyonu bir olay.
Bana da onların birlikte olan sahneleri çok itici geliyor. Mesela Riva'daki taş ev sahneleri. Ya o kadar geçmiyor ki ama evde böyle birbirlerinin parfümlerini kokladıkları sahneler daha mesela şey geliyor, iz- seyir zevki var geliyor. Bir arada olduklarında çok şey değiller. O aşk bana da geçmiyor bu arada. Yani onların aşkı bana sadece yalının içindeyken geçiyor.
Heyecan, heyecan işte. Aşk değil.
Bastırılmış cinsellik, arzu, o onlar geçiyor. O aralarındaki cinsel gerilim geçiyor. Ama bana mesela asıl geçmeyen de şey Nihal'le Behlül. Bu ne alaka? Hiç geçmedi yani. Hani bunlar ne alaka?
Hep ama bir Nihal çok temiz, Nihal çok saf, Nihal üzülmemeli baştan beri devam eden bir şeydi. Sonuna kadar da onu korudular. Yani Bihter ne kadar siyahsa Nihal o kadar beyaz ve siyah ona asla bulaşmamalı. Ben hiç de beyaz olarak görmüyorum Nihal'i.
Bihter de diyor ya şeyde son sahnelerde.
<laughs> Nihal bir tek nefeste soluverecek bir çiçekti.
O zaman hemen diyaloglara geçelim. Yok karakter de olsun da bu, bu diyalog da değil mi? Çok kült bir diyalog. Yani Firdevs'i konuşmadık daha. Bir de ben şeyi de var ki bu Hilmi Bey başından beri haklı. Adamı kötü olayın antagonisti yaptınız da <laughs> Hilmi adam en başından beri haklı çıktı.
Yo, Hilmi haklı ama Hilmi'nin yöntemi yanlış. O dünyaya çok uymayan bir tarzla yapıyor. Yani nasıl ki Firdevs'in işte Hilmi'yi Tonga'ya getirip de o meşhur kahkahasını attığı yerdeki gibi Hilmi de bunu yapabilirdi.
Yani bir, bir de belki hırsına da yenik düşüyor. Yani aslında şey dediğin gibi yani doğru da üslubu yanlış. Şey yani aslında o öyle olur ya bazen de doğruyu söylersin de doğru yanlış ifade edince yanlış olur bir de üstüne dayak yersin. Adamın da öyle bir şey var aslında doğruyu söylüyor da üslubu tarzı en baştan itici başladı zaten düğünü basıp rezil ettikten sonra en baştan inandırıcı o aile için inandırıcılığını kaybetti. Sonra da çok hırslı davrandı. Ağır, yüksek davrandı. Biraz oradan ama bakınca en sonunda ben haklı çıkacağım, hiçbiriniz inanmadınız ama falan dedi. Dediği de çıktı ya hakikaten en başından beri dedikleri.
Şey de bir adam yani Bihter'in cenazesine bile geldi.
Karakterler o kadar iyi ki. Hepsi hakkında yorum yapıyorsun. Yani normalde şey yaparsın yani işte ha şu karakter, şu çatışma falan. Bildiğin tanıdığımız insanlardan konuşuyormuş gibi konuşuyoruz yani.
Ve böylece Aşk-ı Memnu'nun modern yalısının ağır, büyülü sessizliğinde bu bölüm sayesinde hep birlikte bir kez daha dolaştık. Bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Halit Ziya'nın da dediği gibi aşk insana saadet değil felaket getirir ve insan bunu anladığında artık çok geçtir. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.